Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Aksi Tarih'in formatını bu bölümden itibaren biraz değiştiriyoruz.
Hayırlı olsun inşallah.
Karşında iki tane, birisi 87'li, birisi 95'li iki tane delikanlı olacak bundan sonra.
Ne kadar güzel, işin bir o kadar da zor.
Sen 74'lü bir ihtiyar olarak bizim karşımızda bu sorulara nasıl cevap vereceksin bilmiyorum.
Eyvallah. 95 doğumlu çocuklara bir şey anlatmak çok zor. Çünkü onlar doğuştan her şeye hakim, her bilgiyi bilir olarak doğuyorlar. Kendilerinden büyükleri de bir şey biliyor olarak addetmiyorlar. Bu yüzden sizin yanınızda işimin biraz zor olduğunu düşünüyorum.
Bu hafta konumuz Vahdettin Han ve Mustafa Kemal Atatürk'ün arasındaki ilişki.
Evet.
Kimi kesim Vahdettin Han haindir derken kimi kesim de Mustafa Kemal'i bu şekilde değerlendiriyor. Nasıl başlayacağız abi?
Şimdi bizler bir önceki programda da anlattım. Yargı kavramlarını çok bonkör ve çok bol kullanıyoruz. Bizde vatan kahramanı olmak da çok kolay, vatan haini olmak da çok kolay. Başka ülkelerde bu kadar kahraman ve hain yok. Bizde herkes ya kahraman ya hain. Ortası yok. Ya beyazsın ya siyahsın. Gri diye bir rengi bizim sosyolojimiz, bizim duygularımız, bizim tarihimiz kabul etmiyor. Bu yüzden Mustafa Kemal ya haindir ya kahramandır. Bu yüzden Vahdettin ya haindir ya kahramandır. Bu yüzden Enver Paşa ya kahramandır ya haindir. Ortası yok bizde. Çok kolay. Bizde pazar, borsa, herkes kahramandır, herkes haindir. Ben nasıl bakıyorum? Öyle bir film düşünün, öyle bir senaryo düşünün. Vatan için her şeyi göze almış iki yoldaş yola çıkıyorlar. Vatan için her şeyden vazgeçmek pahasına birbirlerine de itiraz etmeyi de kabul ediyorlar. Filmin sonunda biri kahraman oluyor, biri hain oluyor. Milli Mücadele denilen filmde, bu efsane destanda iki tane hain vardır ya da iki tane kahraman vardır. Benim dünyama göre iki tane kahraman vardır. Bu kahramanlardan biri şeksiz ve şüphesiz, hiçbir itirazı kabul etmem bu konuda. Düşman kuvvetleri Ankara Polatlı'ya kadar geldiği zaman bile ümidini kaybetmeden savaşmaya devam etmiş. Ya istiklal ya ölüm demiş bir adam Mustafa Kemal Paşa. Diğer kahraman ise bu memleketten sürüleceğini, Osmanlı Devleti'nin yıkılacağını, kendisinin de başka ülkelerde öleceğini, 1919 yılında bu ülkeyi kurtarmak için hangi paşayı görevlendirelim sorusunun karşılığı olarak Mustafa Kemal kurtarır ama seni bu ülkeden gönderir, Osmanlı'yı yıkar, Cumhuriyeti kurar gibi istihbaratlara rağmen bu ülkeyi kurtarsın da ne yıkarsa yıksın, kimi gönderirse göndersin deyip her türlü faturanın altına imza atan Sultan Vahdettin'dir.
Abi sen orta yolcu musun? Şimdi bak bu söylediğin kimsenin işine gelmez senin.
Evet.
Abi ben Vahdettin'i hep hain olarak okudum ve biz bu bahsettiğin gençlikte bunu hep Mustafa Kemal'le rekabet halinde olan, başta yetki vermesine rağmen sonradan yetkisini elinden alan bir adam olarak okuduk.
Evet.
Biliyorsun ki milli mücadelenin baş kahramanlarından biri Vahdettin.
Evet. Bir numaralı isim Vahdettin. Masanın arkasında bulunan kişi Vahdettin. Kameranın arkasındaki kişi de kameranın önündeki kişi kadar kahraman mıdır? Bir filmde başarı varsa. Kameranın önünde Atatürk var. Ya Mustafa Kemal Paşa var.
Ama kameranın arkasında bu benim mi? Benim telefon nerede? Keşke sessize alsaydık onu. Bakın şimdi 1995 ve sonrası dönemlerde yaşayan ve doğan gençler maalesef kronik kaynak nedir bilmiyorlar. Kronik kaynak bir hadisenin geçtiği dönemde yazılan kitaplardır ve bunlar birinci el kaynaklardır. Birinci el kaynaklardan birisi, örnek veriyorum. Hürriyet gazetesini kuran adam olan Sedat Simavi'nin babası Lütfi Simavi'nin 1936 yılında Atatürk hayatta iken henüz vefat etmemişken Türk Tarih Kurumu'ndan çıkarttığı Osmanlı Sarayı'nda Gördüklerim isimli kitapta aynen şöyle söylüyor. Takvimler 16 Mayıs 1919'u göstermekteydi. Günlerden Cuma idi. Sultan Vahdettin her zaman olduğu üzere Yıldız Hamidiye Camii'ne Cuma namazı kılmaya gitti. Cuma namazından sonra saraya geldi. Sarayın kapısında Başkatip Ali Fuat Türkgeldi ile beraber bekliyordum. Birisi başmabenci, birisi başkatip. Bekliyorduk. Sultan Vahdettin o ana kadar hiç görmediğim bir biçimde mutlu bir şekilde gülümseyen bir eda ile saraya girdi. Ben sordum. Soran kim? Sedat Simavi'nin babası Lütfü Simavi. Ben sordum. Sultanım hayır olsun inşallah. Çok mutlu görünüyorsunuz. Ne oldu? Cevaben şunu söyledi Sultan Vahidettin Han. Yani size hain olarak anlatılan rahmetli. Demiş ki bugüne kadar veziri gönderdim, kaleyi gönderdim, fili gönderdim, bugün de şahı gönderdim. Artık oyun başlayabilir. Bugün de şahı gönderdim dediği gün 16 Mayıs 1919 Cuma günü Mustafa Kemal Paşa Samsun'a doğru yola çıktı. Samsun'a doğru yola çıkan Mustafa Kemal Paşa'ya Sultan Vahidettin Han satranç oyunundaki şah diyor. Bu bir danışıklı dövüştür. Mustafa Kemal'e demiş ki, Mustafa Kemal bunu kendi anlatıyor. Gençler bunu bilmiyor işte. Demiş ki davamız, idealimiz, bizim uğrunda ölümü göze aldığımız hedef vatanın ve milletin bütünlüğü ve kurtulması. Bu noktada gerekirse bana da itiraz et. Şimdi bu konuda 95 kuşağının bir itirazı var mı?
İtirazımız var abi, çünkü en azından böyle bir iddia varsa kanıta ihtiyacı var biz.
Çok doğru.
Kanıtla çalışan bir nesiliz artık.
Evet. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Samsun'dan sonra Havza'ya geçti. Havza'dan sonra 22 Haziran'da Amasya'ya geçti. Havza ile Amasya arasında Mustafa Kemal Paşa, çok önemli bir şey söyleyeyim. Çok da fazla bilinmez. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilme amacı aslında ihanet doluydu. Onun görevinde ihanet vardı. Mustafa Kemal Paşa'nın resmi görevinde 1. Mondros Ateşkes Antlaşması mucibince dağılmayan Türk ordularını dağıtmak, askerlerini terhis ettirip evine göndermek, komutanları İstanbul'a göndermek, orduların silahlarına el koyup en yakın işgal ordularına vermek.
Samsun bölgesinde bulunan Rum köylerini Türklerin ızdırabından kurtarmak. Mustafa Kemal Paşa'nın görev belgesinde bunlar yazıyor. 22 yaşında istihbarat subayı Yüzbaşı John Godolphin Bennett Mustafa Kemal Paşa'nın pasaportuna vizeyi bu yüzden bastı. Mustafa Kemal'in iki tane görevi var. Bir kağıt üzerinde bunlar. İki, şurada ve şurada olan şey. Vatan, millet, bayrak, devlet, hürriyet, istiklal. Bu gizli. Kendi içinde saklamış olduğu şey. Şimdi biz işgal kuvvetleri olarak Mustafa Kemal'i ne olarak gördük? Orduları dağıtmak. Ama bu adam Samsun'a gitti, Havza'ya gitti, Amasya'ya gitti. Aman yarabbi, vatan diyor, millet diyor, bağımsızlık diyor, kurtulmak lazım diyor. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür. Asla böldürmeyiz diyor, işgalleri kınayalım diyor. Şimdi biz İngiliziz. Bu adamı niye gönderdik? Osmanlı ordularının dağılmayan, parçalanmayan noktalarını parçalatmak için gönderdik. Ama bu adam ne diyor? Vatan millet diyor. Sıkıntı var mı? Var. Gel dediler, gel. Sende bir problem var. Biz seni oraya ne için gönderdik? Sen orada neler yapıyorsun? Gel buraya. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa Sultan Vahidettin'e, Sultanım ben buraya sizinle anlaşarak geldim. Ama şimdi senin sadrazamın Damat Ferit. Damat Ferit haindir ya. Çünkü Damat Ferit, şimdi düşündüm hain diyeyim mi? Evet ya, haindir. Çünkü Damat Ferit Paşa bu ülkenin kurtuluşunu İngilizlere peşkeş çekmekten geçtiğini düşünmüş. İngilizlerle işbirliği yapmış. Haindir ha Damat Ferit bence. Ve bütün kitaplara göre haindir. Diyor ki Mustafa Kemal, senin sadrazamın Damat Ferit ve İngiliz orduları beni çağırıyor, İstanbul'a geleyim mi? Sultan Vahdettin diyor ki sakın gelme. Kaynaklarını vereceğim birazdan. Sakın gelme. Gelirsen iyi muamele etmezler. Seninle konuştuğumuz gibi aynen devam et. Hemen ardından idam fermanı yayınlanıyor. İdam fermanı. İdam fermanının altında Vahdettin'in imzası var. Kendi imzalamış.
Ki burada bir çelişki yok mu abi?
Çelişki var değil mi yani? Çelişki var gibi görünüyor değil mi? 27 Nisan 1920 meclisin açılmasından 4 gün sonra Mareşal Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanı sıfatıyla İstanbul'dan Ankara'ya geliyor. 27 Nisan 1920 yılında gidelim mi TBMM'ye? Mustafa Kemal Paşa başkan koltuğunda oturuyor ve diyor ki sevgili mebus arkadaşlar, İstanbul'dan çok kıymetli bir dostumuz, bir büyüğümüz geliyor. Müsaadenizle oturumu burada kapatalım ve onu karşılamaya gidelim. Ve hep beraber o oturumu kapatıyorlar. Gidiyorlar istasyona. Kimdir bu paşam diyorlar. Kim olacak? Genelkurmay Başkanı Mareşal Çakmak Paşa. Beraber alıyorlar istasyondan. Meclise getiriyorlar. Çay, çorba, yemek faslından sonra genel kurula geçiyorlar. Genel kurulda Çakmak Paşa'ya diyorlar ki paşam çık ve genel durumu anlat. 27 Nisan 1920 Mustafa Kemal'in adına Mustafa Kemal'in idam fermanının Sultan Vahdettin tarafından imzalanmasından 9 ay sonra.
Diyorlar ki durum nedir? Sultan Vahdettin'in Genelkurmay Başkanı sıfatıyla Ankara'ya kaçan Çakmak Paşa diyor ki size Sultanımız Mehmet Vahidettin Han Hazretlerinin selamını getirdik. Size selamı var. Bunun üzerine bütün mebuslar başta Mustafa Kemal ve aleyküm selam diye bağırıyorlar. Diyor ki Çakmak Paşa, biz işgal bölgesindeydik. Sultanımız tuvalete bile Fransız ve İngiliz askerlerinin gözetiminde gidiyor ve geliyordu. Orada bu vatan için yapılacak hiçbir şey kalmadı. Bir gün huzuruna beni çağırdı. Paşam git, sen de Ankara'ya git. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Oradaki arkadaşlara selamımı söyle. Mustafa Kemal'e de ki konuştuğumuz gibi devam etsin. Bunun üzerine herkes alkışlıyor. Çakmak Paşa dönüyor Mustafa Kemal'e. Diyor ki paşam, senin hakkında imzalanılan idam fermanını açıklamama gerek var mı? Bunun üzerine Mustafa Kemal ayağa kalkıyor. Diyor ki paşam, açıklamanıza gerek yok. Gözümün önünde imzaladığını görsem de hayra yorarım. Çünkü biz onunla o kadar bağlayıcı bir konuşma yaptık. Çakmak Paşa diyor ki arkadaşları da aydınlatayım. Arkadaşlar, Yunanlılar geldi. İngiliz Başkomutan Harrington geldi. Ve dediler ki bak padişah, Mustafa Kemal hakkında idam fermanını imzalamazsan, bu fermanda imzan olmazsa 50 bin tane İstanbul'un sınırında bekleyen Yunan eşkıya var. Onları salacağız. Yunan eşkıyalar, teröristler 50 bin kişi İstanbul'a girecek. Tecavüze uğramamış kadın kız kalmayacak. Fırınlara, buğday depolarına, hububata el koyacağız. Kömür madenlerine el koyacağız. Depolara, gemilere el koyacağız. Hristiyanlara, Rumlara, Ermenilere, Yahudilere vereceğiz. Müslümanları bu şehirde açlığa terk edeceğiz. Ya imzala ya da kızlara tecavüz etmek üzere sabırsızlıkla bekleyen 50 bin Yunanlıyı İstanbul'a sokacağız. Bunun üzerine Sultan Vahidettin, biz paşa ile zaten anlaşmıştık, bu geçersizdir der ve imzasını atar.
Biz bunun tam tersini biliyoruz abi. Vahdettin memleketi sattı diye biliyoruz kısacası. Sen şimdi bu iddiaları attıysan bunun kanıtını sunmak zorundasın.
Mutlaka.
Bizi gençleri aydınlatmak zorundasın.
Evet. Böyle bir görevimiz var. Kaynaksız konuşmamamız gerekiyor. Kaynağımı veriyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivleri, Zabıt Cerideleri 1. cilt sayfa 23 ile 27 arasında. Hatta bizi izleyen dostlarımız hemen şimdi, lütfen hemen şimdi Google'a girin. 27 Nisan 1920 Fevzi Çakmak Paşa'nın meclis konuşmaları yazın. Zaptın PDF formatını çıkartın ve direkt okuyun. Orada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Çakmak Paşa'nın yaptığı konuşma, Mustafa Kemal'in önünde yaptığı konuşma birebir hala arşivde bulunmaktadır. Mustafa Kemal Paşa'nın idam fermanının hiçbir hükmü yoktur. Bunu da ben söylemiyorum. Mustafa Kemal söylüyor. Bak, Mayıs ve Haziran 1919 çok problemli yıllar. Askerlikten istifa et dediler, çağırdılar, idam ettiler vesaire. Şimdi bir şey okumak istiyorum. Çok önemli bir yazı. İdamdan 2 ay sonra 8 Temmuz 1919 Mustafa Kemal Paşa Sultan Vahidettin'e Erzurum'dan bir mektup gönderiyor. Erzurum'dan bir mektup. Mektup şöyle başlıyor. Kullarınız Mustafa Kemal.
Nasıl başlangıç? Kulunuz Mustafa Kemal. Ama bir dakika. Mustafa Kemal, kulunuz Mustafa Kemal dediği adam 2 ay evvel idam fermanını imzalamış. İngilizlerle işbirliği yapmış. Hainlik yapmış. İngiliz uşağı. Şimdi soru. 95 kuşağına soruyorum. İngiliz uşağına, Türkiye'yi İngiltere'ye peşkeş çeken vatan hainine kulunuz diyen bir paşa nasıl bir adamdır?
Normal standartlar onun da hain olması gerekiyor. Ama işin içinde başka bir şey var.
Evet. Başka bir şey var. Kulunuz Mustafa Kemal. Şimdi mektubu okuyorum. Kendi ifadem değil. Mustafa Kemal'in kaleme aldığını okuyorum. Şimdiye kadar gerek kutsal zatınıza ve gerekse Harbiye nezaretine sunduğum arzlarımda, ifadelerimde vatan ve millet ile yüce hilafet makamının uğradığı dediği 1919'dan 3 sene sonra Allah'ın belası hilafet makamı diyor. 3 yıl evvelde yüce hilafet makamının uğradığı ve halen içinde bulunduğu acı durumları, buna karşı duyulan üzüntüleri falan filan ve en son şöyle bitiriyorum. Yüksek saltanat ve hilafet makamıyla soylu milletlerinin hayatımın son noktasına kadar daima koruyucusu ve sadık bir ferdi olarak kalacağıma size, saltanata ve halifeliğe tam bir bağlılıkla arz ediyorum.
Şimdi ben açıkçası 3 sene önce Yüce Hilafet Makamı deyip 3 sene sonra Allah'ın laneti hilafet makamı demesini yadırgamıyorum.
Kulunuz Mustafa Kemal. Evet.
Neden yadırgamıyorum? Bu politikanın doğasında olan bir şey, siyasetin doğasında olan bir şey.
Evet.
Yani bir amaç var ortada ve bu amaca ulaşması için bir şeyler söylemesi gerekiyor. Dünküyle bugünkü arasında fark olması gerekiyor.
Evet.
100 yıldır görüyoruz ki siyasetçiler kendi amaçları için, ülkenin istikbali için farklı zamanlarda farklı şeyleri söyleyebilirler.
Evet.
Burada Atatürk'ün de önceden başka bir şey söylemesi, sonradan başka bir şey söylemesi benim için olumsuz bir haslet değil.
Değil. Çok doğru. Değil zaten. Olumsuz bir haslet değil.
Çünkü ülke çıkarları söz konusu.
Evet.
O zamanın konjonktürü onu gerektiriyordu. Halkın siyasetçinin konjonktürüne göre hareket etmesi bence. Siyasetçinin değil.
Milletvekilleri, mesela o gün TBMM'de bulunan milletvekilleri ne oluyor lan? Bir dakika oğlum, biz bir dalga dümeni mi geliyoruz? Bu adam hakkında idam fermanı var, bu adam kulları diyor diye hiç kimse itiraz etmemiş. Hatta herkes Mustafa Kemal Paşa'ya istifa ettikten sonra bile Sultan Vahidettin'in yaveri sıfatıyla Sultan Vahdettin'e gösterdiği hürmeti göstermiş. Paşam demişler. Çünkü istifa ettikten, hakkında idam kararı çıktıktan, aranan şahıslar arasında olduktan sonra bile çok rahat bir biçimde araya aracı koymadan Sultan Vahdettin'le telgrafla görüşme, saraya istediklerini gönderme, şu adamı al sadrazamlıktan bu adamı getir deme gibi mektupları vardır ve bu hiç yadırganmıyor. Halk da bunu yadırgamıyor. Diyor ki bu adam zaten yaver Mustafa Kemal ve Sultan Vahidettin adına konuşuyor. İdam fermanlarının yayınlanması, ordudan atılması, aranan adam olması, İstanbul'la Ankara'nın bağlarının kopmasından ve birbirlerini düşman bellemesinden sonra Sultan Vahidettin Han'ın doğum günü münasebeti ile 2 Ocak'ta Sultan Vahidettin adına doğum günü tebriklerini kim kabul etti Ankara'da biliyor musunuz? Mustafa Kemal Paşa.
Ne alakası var? Sultan Vahidettin Han'ın tahta çıkış törenleri münasebetiyle Oliver Baldwin isimli Amerikalı gazetecinin bu işte bir terslik var, bunlar düşmanlardı birbirlerine, ne oluyor da bunlar şimdi dost oldular diye bir başlıkla yazdığı makalede inanılır gibi değil. Mustafa Kemal Sultan Vahdettin adına Erzurum'da tebrikleri kabul ediyor. Gözlerime inanamıyorum diyor Oliver Baldwin, Amerikalı gazeteci. Ve Ocak 1920'de Mustafa Kemal bir mektup yazıyor. Diyor ki Sultan Vahidettin Han'a, acizleri de yani bendeniz de bizzat Halife Hazretlerinin, şimdi bakın cümleye bakın, bizzat Halife Hazretlerinin gök kadar yüksek olan eşiğine yüz sürmek şerefinden mahrum kalmak istemiyorum. Bu durumun daha fazla devam etmeyeceğini biliyorum. Kurtuluş çok yakın, görüşmek çok yakın diyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Sultan Vahidettin Han'a gönderdiği bu mektubun kaynağı Murat Bardakçı Şah Baba. Yok bu da beni açmaz diyorsanız TBMM Gizli Zabıt Cerideleri 1. cilt 33. sayfada bu mektup aynen yazmaktadır.
Abi ben biraz da şöyle düşünüyorum. Bence Vahdettin başlangıçta ülkeyi düşman işgalinden kurtardıktan sonra saltanatı devam ettirebileceğini düşünüyordu. Mustafa Kemal Atatürk'le işbirliği içinde. O yüzden 1920'den sonra ona karşı olan düşüncelerinde değişiklikler oldu. Ben böyle düşünüyorum. Bir sorum da Nutuk'ta Atatürk Vahdettin hakkında soysuzlaşmış yaratık ifadesi kullanıyor.
Evet.
Peki bunun sebebi nedir? Bunu da açıklarsan programı sonlandıralım.
Şimdi birinci cümlen çok doğru, düşüncen çok doğru. Sultan Vahidettin kendi yetkilerinin padişah kadar yetkisi vardır Mustafa Kemal'in. Padişah kadar yetkilendirilmiştir. Kendi yetkilerini bir adama devret. Ülkeyi kurtarma yükünü omuzlarına yükledi. Sebep, ülkeyi kurtardıktan sonra kendisi padişahlığa devam edecek. Mustafa Kemal'i de sadrazam yapacaktı. Düşünce buydu. Ama bu noktada politika hiç değişmedi. 19, 20, 21 Ocak 1920'de Ankara merkezli bir oluşum yok zaten. Sivas merkezli bir oluşum var. Milli mücadele daha başlamamış. Düzenli ordu kurulmamış. Kuvayi Milliye zaferleri var ama henüz Sakarya yok, İnönüler yok, Büyük Taarruz yok. Dolayısıyla Mustafa Kemal 1920'de muzaffer bir kumandan değil. Sultan Vahidettin'in ona karşı eğer hainse bir tavır değişikliğine gitmesine gerek yok. Birinci bu. Tavrı hep aynıydı. Mustafa Kemal Sultan Vahdettin'in gözünde bir kahramandır. Vatanı kurtaran bir kahramandır. İkinciye gelelim. Peki bu kahramanlık hikayesi, birbirlerine flörtleşmeye varan yazışmalar neden bir anda alçaklaşmış, soysuz, vehimettin gibi sözlerle oluyor? Vallahi Mustafa Kemal'in yerinde ben olsam ben de aynısını yazardım. Sen olsan sen de aynısını yazardın. Bir sistem yıkmışsın, bir devletin. Bu arada devlet yıkılmaz ha. Metehan'ın kurduğu devlet hala devam ediyor. Biz devleti yöneten hanedan, aile, ya da kesim yıkılınca devlet yıkıldı zannediyoruz. Devlet yıkılmadı. Çok şükür benim devletimi Metehan kurdu. Metehan'dan beri devam ediyor. Selçuklu devlet kurmadı. Türk milletine Selçuklu hanedanı hükmetti.
Hamilik yaptı.
Evet. Sonra Osmanlı hamilik yaptı. Gazneliler yaptı, Karahanlılar yaptı ama devlet tektir. Metehan kurmuştur. Hüseyin Nihal Atsız da Türk ülküsünde bu sosyolojik gerçeği anlatmaktadır. Devlet yıkmadı Mustafa Kemal. Devleti yöneten paradigmaları yıktı. Yepyeni bir paradigma oluşturdu ama devlet yine Türkiye devletidir. Burada mutabık mıyız?
Mutabıkız ama şey soracağım.
Eyvallah.
Hep tartıştığımız mevzu Sevr.
Dur şunu söyleyeyim, araya karışmasın. O paradigmayı ve o aileyi yıkmışsın. Yerine yeni bir şey kurmuşsun. Çok iyi bir aileydi. Şimdi bak kardeş, 95'li kardeşim. Şimdi ben desem ki ya bak beni bu adam gönderdi. Bana bu adam inanılmaz yetkiler verdi. Bu adam ben düştüm tökezledim elimden tuttu. Aç kaldım para gönderdi. Silahsız kaldım mermi gönderdi. Vahdettin'den, Mustafa Kemal'den bahsediyorum. Vahdettin'i anlatıyor. Ama ben bu adamı yıkmak istiyorum. Yeni bir şey kurmak istiyorum desem ne dersiniz bana? Beni sonuna kadar destekleyen bir adam var. Ben bunu yıkıyorum her şeye rağmen desem itirazlar olur. Şunu desem ne olur? Bu şerefsiz ha, bu alçak, bu soysuzlaşmış, bu aşağılık, bu vatanı satıyor diyeceğim ki insanlar bana iltifat etsinler. Dolayısıyla ben de olsam, sen de olsan yeni bir paradigma üzerine bir sistem kuracaksan eskiyi kötülemen gerekiyor. Doğru mu? Yerden göğe kadar haklı bu arada kötülerken.
Paşa ile ilgili hiçbir problemimiz yok.
Evet.
Yani bunun nihayetinde yeni bir devletin senin söylediğin gibi yeni yönetim paradigmasıyla alakalı bir durumda buna memleketin ihtiyacı vardır.
Evet.
Konjonktür gereği devlet adamları, siyasetçiler söylemlerini değiştirebilir.
Evet.
Abi ağzına sağlık ama güzeldi yani.
Ben çok zevk aldım yeni bir nesil kuşağı ile konuşmaktan.
Diğer programlarda bu şekilde devam edeceğiz.
İnşallah seve seve.
Abi ben de sorularımızı yanıtladığın için, gençlere en azından kanıtlar sunarak yardımcı olduğun için teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu konuyla ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlarda belirtin. Bize ulaşın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun sevgili dostlar.